Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle O S M'de güzel bir taktik göstereceğim. İspanya final maçımız vardı. Almanya ile oynuyoruz. İsterseniz hızlıca bir maçımızı izleyelim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Hızımızı dört x yapalım. Ve arkadaşlar O S M'de elimden gelince sizlere güzel taktikler vermeye çalışıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yani oyunda önceden, çok öncelerden oynayan birisiydim ama bu hesabı yeni açtım. Uzun bir süre ara vermiştim. Gerek iş gerek şeyden dolayı. Evet, ilk yarımız maalesef sıfır sıfır geçti. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak. Evet, bir tane attık. Bu e, gençler kadro, tamamen gençlerden oluşan bir kadro. Turnuvalarda farklı farklı her turnuvayı kazanmak için girdik. Bu sekizinci olacak galiba kazanırsak. iki bir bitti arkadaşlar. Şimdi bu yorumlar önemli arkadaşlar. Bu takım bir kimyası var. Ortak konuşan bir dil çok önemli. Lider eksikliği göze çarpıyor. Çünkü yaşlı oyuncumuz yok. Evet. Şampiyon İspanya. Evet, şu sadece on bir coins ver. Tabi eskisi gibi oyun güzel coins vermiyor. Daha deneyimli bir menajeri mağlup ettik. Evet arkadaşlar. En değerli oyuncu Richard'mış Almanya'da. En golcüler Richard'mış. Hemen dizilişine bakalım. dört üç üç A arkadaşlar. dört üç üç A neden A? Kadromuzu şöyle bir gelelim arkadaşlar. Bak. Benim hiç defansif orta saham yok. Bir tane var, o da yetmiş altı, gücü düşük. Yani seksen beşlik şeylerim. iki orta saham var. Bir tane ofansif. Yani bundan bu tercihi yaptım. Dizilişimiz aynen bu şekilde. Forvetimiz, sağ açığımız, sol açığımız. Ee, evet şimdi taktiğe gelelim. dört üç üç A kanatları kullan. Bekler geride kal. Orta saha pozisyonunu koru. Forvetler sadece hücum. Alan markajı. Offside taktiği hayır. Agresif bir mücadele sergiliyoruz. Tabi o hakeme göre. Rakibe yakın yetmiş beş baskı. Stil ofansif yetmiş. Yüksek hızla paslaşma altmış beş. Şuradan bir de görevlerimiz var. Evet, Asensio. Kaptanımız e, yani genç mecbur. Yani çünkü takımda yaşlı oyuncu yok. Penaltıları en iyi forvete kullandırıyoruz. Serbest vuruşlar Merino. Ofansif orta saha değil bak arkadaşlar, orta saha. Denedim. Pedri'yi yaptım. Pedri ofansif orta saha oyuncusu. Ama e, maç sonundaki yorumlarda doğru değil diyorlardı. Merino'yu seçtim. Frikik golü attı. Gerçekten iki tane. Yani bu yorumlar o yüzden önemli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isterseniz bir de şöyle şeylerimize bakalım. Turnuva başarılarımıza. Hollanda ile kazandık. İngiltere ile kazandık. Lyon'la, Bayern Münih, Fransa, sadece İtalya ile kaybettik. Fil Sahili, Paris Saint Germain. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar e, güzel taktikler vereceğim. Eğer kanalıma abone olup beni desteklerseniz daha diğer taktiklerini, püf noktalarını anlatacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar.